Herkese merhaba. BeyazYakaGiyer kanalındasınız. Ben Alp. Bildiğiniz gibi sizlere Borsa Büyüme Şirketleri adı altında bir seri sunuyorum. Kendim de on bin liralık bir portföy ile belirlemiş olduğum beş büyüme şirketine yatırım yapıyor ve bunun sonucunda nasıl bir durum çıkacak bir deney gerçekleştiriyorum. Bildiğiniz üzere Twitter'da başlayıp daha sonra da YouTube'da sunduğum ilk büyüme şirketim Mercan Kimya'ydı. Mercan Kimya'yı maliyet olarak on yedi seksen üçten aldım ve şu anda borsa kapanış fiyatı on dokuz lira yirmi kuruş olarak gözüküyor. Bugün de sizlere ikinci büyüme şirketi hissemi aktarmak istiyorum. Ancak ikinci büyüme şirketimi aktarırken finansal raporun açılmamış olması ve daha sonrasında açıklanmasıyla beraber bir risk ortaya çıkabileceği gerekçesiyle finansal raporu açıklanan şirketimi tercih etmeyi seçtim. Bu doğrultuda vicdanen rahat olacağım diye düşünüyordum. Fakat ertesi gün açıklanan finansal raporla beraber hissenin tavan olması beni açıkçası deli etti. Bu doğrultuda birazcık üzülerek, birazcık da çekinerek sizlere kendimin ikinci büyüme hissesini anlatmaya başlıyorum. Borsanın büyüme şirketleri serisindeki ikinci şirketim bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kurulmuş, piyasa değeri taze bir milyarı geçmiş, halka açıklık oranı yüzde kırk dokuz nokta beş olan, F K'sı dört nokta altı olan, yabancı oranı ise sadece yüzde üç olan ve son beş çeyrektir ihracat oranı yüzde kırk altına inmeyen bir şirket. Tabii ki bu şirketi anlatmaya başlamadan önce Sermaye Piyasası Kurulu tarafından hazırlanan tebliği sizlerle paylaşmak mecburiyetindeyim. Burada yer alan yatırım bilgi ve yorum tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Evet, ikinci şirket Karsu Tekstil. Karsu Tekstil'in bir milyar piyasa değerinin hemen yanında bulunması, köklü bir kuruluş yılına sahip olması, aslında bunu yazarken F K değerinin altı nokta iki olarak başlaması ancak şu an dört F K ile işlem görmesi, son beş çeyrektir ihracat oranının yüzde kırk altına inme işi ve yüzde kırk dokuz buçuk gibi ciddi bir halka açıklık oranı bulunuyor. Bazı avantajları bulunsa da ben yüksek bir halka açıklık oranından aslında çok da memnun olan biri değilim. Bu noktada Mercan Kimya'nın halka açıklık oranını daha çok beğendiğimi dile getirebilirim. Şirket künyesini kontrol ettiğimizde Kayseri'de yirmi beş ortaklı beş yüz bin lira sermayeli Karsu Tekstil Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi kurulmuş. Toplanan sermayenin ürüne ulaşması, yani fabrika kurumu, makine alımı ve üretimi toplamda üç yıl sürmüş. bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde ise şirket üretime başlamıştır.
Şirket künyesine baktığımızda şirketin ortaklarında genelde Mollu ailesinin çoğunlukta olduğunu görüyoruz. Çünkü şirket Kayserili varlıklı bir ailenin çocuğu olan Arif Mollu'nun teşebbüsüyle kuruluyor. Fakat Arif Mollu şirketin üretim zamanına gelmeden vefat ediyor. Arif Mollu'nun şirket yönetimine emanet ettiği oğullarının ise yüksek tahsilli olması benim açımdan gayet memnuniyet verici oluyor. Fakat şu an ekranda görmüş olduğunuz Sait Mollu, Faruk Mollu, Metin Mollu ve Mustafa Mollu şirket yönetiminde yönetim kurulu başkanlıklarını üstlenmiş olsa da yönetim kurulu başkanlığını halihazırda devretmiş durumdalar. Ekranın bu kısmını isterseniz durdurarak kendiniz okuyabilir, bu kişilerin eğitim durumlarının nasıl olduğunu görebilirsiniz. Yine şirketin yönetim kurulunu kontrol etmek için karsu nokta com nokta tr kurumsal ve yönetim kurulumuz kısmını kontrol etmenizi öneririm. Peki ben neden Karsu Tekstil'i tercih ettim? Bunu aslında başlangıçta kısaca söylemek isterim. Türkiye için on milyar dolarlık bir ihracat kapasitesine sahip bir sektörden bahsediyoruz. Ve Türkiye'nin kolay kolay bundan vazgeçebileceğini düşünmüyoruz. O yüzden teşvikleri daima ihracata yönelik geleceğini düşünüyorum tekstil alanda. Düşük piyasa değerinin olması bağlayabileceği işlere karşı kendi piyasa değerine yakın bir iş bağlamasıyla hızlı bir şekilde katlama ve büyüme potansiyeli olduğunu gösteriyor. Fakat bu yine aynı zamanda uzun süredir borsada bulunan bu şirketimizin bir risk barındırdığının da bir gerçeği. Yüksek ihracat hacminin olması, yüzde kırklarda yüzde ellilerde ihracat hacmine ulaşmış olması ise yine bu şirket açısından bence olumlu. Tahsil seviyesi ileri düzey yönetim kadrosu ise benim kendi değerlendirmem sonucunda karar verdiğim bir nokta. Bunu kendinizin de değerlendirmesi için ekrandaki kırmızı linkle yine ulaşabileceğinizi belirtmek isterim. Aşağıdaki görsel ise tekstil ve ham maddeleri ihracatında Türkiye'nin dağılımı. Bu noktada Türkiye'nin olduğunun farkına vararak değerlendirmeniz önem teşkil ediyor. Peki Karsu Tekstil ne yapar? Tekstil sektörü elyaf ve iplik kumaşları içermekte. Elyaf ipliğe geçiş eğirme, iplikten kumaşa geçiş ise örme ve dokuma yoluyla olmaktadır. Ham tekstil yüzeylerini terbiye işleminden geçirilmesiyle mamul tekstil yüzeyleri elde edilmektedir. Genelde burası birazcık daha mamul tekstil yüzeyleri olarak görülebilecek olan bir şirket. Yani neler yapıyorlar? Türkiye'nin çeşitli yörelerinden satın alınan ve yurt dışından ithal edilen pamuk, suni ve sentetik elyaf işlenerek pamuk ipliği, pamuk sentetik veya suni elyaf karışımlı iplik oluyor. İplik boyama gerçekleştiriyorlar. Ham ve mamul örgü kumaş, boyalı kumaş üretimi ve pazarlaması gerçekleşiyor ve elektrik enerjisi üretimi şirketin başlıca faaliyetleri arasında gözüküyor. Bunu biraz araştırdığımda Kayseri Elektrik A Ş, Kayseri Elektrik Üretim A Ş'ye ortak olduklarını gördüm. Ancak bu ortaklık oranı bir hayli düşük. Fakat şirket faaliyetlerinde bunun da adının yazdığını sizlerle paylaşmak durumundayım.
Sektörde durum ne? iki bin yirmi yılında tüm dünyayı etkileyen Covid on dokuz salgını tüm sektörlerde olduğu gibi tekstil sektöründe de olumsuz etkiliyor. iki bin yirmi bir yılında ise salgının yıkıcı etkilerini bertaraf edilmesiyle birlikte tekstil ihracatı bir önceki yıla kıyasla tüm dünyada yüzde dört nokta altı oranında artarak üç yüz seksen bir nokta üç milyar dolar seviyesinde gerçekleşerek pandemi öncesindeki rakamları da geçiyor. Yani tekstil dünyada bir şekilde böyle durağanlaşıyormuş gibi gözükse de her sene pandemi gibi özel koşulların ortaya çıkmaması durumunda büyüyen bir sektör olduğu da aslında aşikar. Tekstil sektörünün dünya ticaretine bakıldığında ihracatı ön çıkan ülkeler dünya pazarında aldığı paya göre Çin yüzde otuz beş, Hindistan yüzde altı nokta dokuz, A B D yüzde beş nokta üç, Türkiye yüzde dört nokta iki ve Almanya yüzde dört nokta birdir. Türkiye'nin tekstil ihracatı iki bin yirmi bir yılından bir önceki yıla göre yüzde otuz bir oranında artmış, on altı nokta iki milyar dolar seviyesine yükselmiş ve dünya pazarında aldığı yüzde dört nokta pay ile, yüzde dört nokta iki pay ile sıralaması dördüncü noktaya gelmiştir. Yani Türkiye'nin dünyadaki ilk beş ülke içerisinde bu pazarda olması gerçekten heyecan verici. Yine tekstil yönünden bir büyüme hissesi seçmemin artılarından da biri. Peki Türkiye kimlere satıyor'yu kontrol ettiğimizde iki tane, e, tablo ile beraber sizin karşınıza geldim. Soldaki görsel TradeMap'ten elde ediliyor. TradeMap'e üye olarak kendiniz de verilerinizi çekebilirsiniz ve kontrol edebilirsiniz. Burada iki eksen bulunuyor. Aşağıdaki eksen sağa doğru gittiğinizde Türkiye'nin büyük hacmi, yani kimlere satış yaptığının göstergesi. Yukarı doğru gittiğinizde ise bu şirketlerin satış hacmi içerisinde kendilerinin bir önceki seneye göre ne kadar büyüdüğünün göstergesi. Yani şunu demek istiyorum. Mesela Amerika Türkiye için şu an en büyük alıcı konumunda gözükse de Bulgaristan alıcılar arasında en fazla bir önceki seneye göre büyüme oranı göstermiş. Yani kendi ithalat büyüme oranını göstermiş şirketlerden biri. Yani Bulgaristan'a aslında satış gerçekleştiriyor olmamış bu, bu pazarda. Önümüzdeki senelerde de tercih edilmemiz durumunda bir artı olacağının göstergesi. Bu tarz tablolar TradeMap'te çok değerli olabiliyor. Güzel yorumlarsanız, güzel veriler elde edebiliyorsanız muhtemelen bu, e, kullanımı belki biliyorsunuzdur. Ancak bilmeyen arkadaşlar varsa tercih etmesini, incelemesini ve kullanmasını mutlaka öneririm. Sektörde duruma biraz daha devam edecek olursak ithalatta öne çıkan ülkelerde ise A B D var ve bizim aslında A B D ithalatta öne çıkmasına rağmen, e, bir önceki yıla göre yüzde on iki nokta sıfır dört bir düşüş göstermiş ve, e, yine de en üst seviyedeki payını korumuş ve bizim bildiğiniz gibi en fazla ürün sattığımız, e, müşterimiz diyelim, müşterilerimizden biri. Bunu Vietnam takip ediyor, Çin takip ediyor, Almanya takip ediyor ve Bangladeş takip ediyor.
Dünya tekstil ihracatçıları arasında Türkiye'nin de tekstil ihracatı iki bin yirmi bir yılında bir önceki yıla göre yüzde yirmi sekiz nokta dört oranında artarak dokuz nokta dokuz milyar dolar seviyesinde gerçekleşirken yedinci sıradaki yerini koruyor. Burada bazı ürünler mamul, bazı ürünler de son ürün olarak alınmış ürünler olabilir. Ee, bu noktada hani Türkiye'nin hem ihra-, ithalatta hem de ihracatta dünya konumunda tekstilde önemli bir yeri olduğunun altını çizmek gerekiyor. Peki Türkiye'nin sektördeki durumu ne? iki bin ondan iki bin yirmi bire gelene kadar neler yaşadı? Yani Türkiye'nin genel olarak baktığımızda dokuz milyar, e, dolar mertebesinden on altı milyar dolar mertebesine kadar ihracatta bir büyüme gerçekleştirdiğini görüyoruz. İthalatta ise bu değer dokuz on milyar dolar mertebesinde daimi olarak duruyor. Yani ülke bir yerden sonra kendini iç pazarda da dengeleyecek şekilde ürün ürettiğini ben değerlendirebiliyorum. Belki başka uzmanlar için farklı olabilir. Dediğim gibi bu kişisel görüşüm bu şekilde. İhracatta ise bu oranın neredeyse iki bin ondan günümüze iki kat yükseliyor olması bence bu sektör için çok umut vaat ettiğinin bir göstergesi. Çünkü şu arada geçen, e, bahsettiğimiz atıyorum iki bin yirmiden iki bin yirmi bire geçerken ortaya çıkan dört milyar dolarlık fark dört tane Karsu şirketi, e, özür dilerim ne dört tane Karsu şirketi? dört çarpı dolar yirmiymiş gibi düşündüğümüzde seksen tane Karsu şirketi anlamına geliyor. E, milyar dolar mertebesine bakıyoruz çünkü burada. Bu, bu şekilde değerlendirdiğimizde ise aradaki farkın Karsu'nun birazcık daha payını almasıyla beraber nedenli faydalı olabileceğinin bir göstergesi. Bu yüzden burada tekstil sektöründe, e, piyasa değeri birazcık daha düşük şirketleri tercih etmeye çalıştım. Peki Karsu geleceğe hazır mı? Karsu bu paydan, e, yerini alabilir mi ve kendini geliştirebilir mi? Karsu önümüzdeki yıllar içinde gerek makine ve teknolojik altyapısı gerekse yönetim ve insan kaynakları dijital dönüşümünü tamamlamayı hedefliyor. Şeffaf tedarik zincirleri içinde de kalarak rekabet gücünü daha da arttırmayı amaçlıyor. Ve bu konuda kendi yönetim kurulunun da aslında belli başlı açıklamaları var. Tam olarak burada da durarak Karsu'nun yönetim kurulundan ne gibi cevaplar gelmiş, ne gibi konular konuşulmuş okumak isterseniz durdurabilirsiniz. Biz devam edelim. Karsu Ar-Ge çalışmalarına baktığımızda güç tutuş, e, güç tutuşabilen özellikli armit liflerden farklı karışım ve özelliklerde yeni iplikler geliştirme ile ilgili çalışmalara devam ediyor. N A I A elyafı kullanarak farklı karışımlarda iplik üretilmiş ve bu ipliklerin kumaştaki etkilerini görmek için çalışmalar yapılmış. Yeni ürünler sonraki fuarda sergilenecek diyor. Yani tamamlanmış bir çalışma var. Cildi besleyici özelliği olan skincare üretiminde yoksun kullanılan siyasel elyafından iplik üretimleri başarıyla da tamamlanmış. Bunu belirtmişler. Poliamid içerikli yüksek mukavemetli çeşitli karışımlarda iplik geliştirilmiş ve pazarda kendisine önemli yer edinmiş.
Karsu'nun riskleri neler? Karsu kur riski barındırıyor. Kur riski döviz kurlarında yaşanabilecek dalgaların şirket finansal durumu üzerindeki etkisi olduğunu aşağı yukarı hepimiz biliyoruz. Şirketin en önemli gider kalemlerinden olan ham madde tedariki ile modernizasyon ve yenileme yatırımları önemli bir kısmı ithalat yoluyla karşılanması kur risklerini oluşturan başlıca faktörlerden. Şirketin toplam satışlarının yaklaşık tamamı döviz cinsinden yapılmakta. Ayrıca finansal borçların önemli bir kısmı yüzde seksen beşi T L cinsinden. Bu bağlamda ithalatlar ve döviz cinsinden finansal borçlar nedeniyle üstlenilen kur riski şirketin satış politikası ve finansal yönetimiyle hedge edildiği belirtiliyor. Likidite riski, şirketin finansal ve ticari borçları elde eden gelir kalemleriyle vaktinde karşılanamaması riskini ifade ediyor. Şirket tahmini ve fiili nakit akımlarını düzenli olarak takip ederek ve finansal varlıkların ve yükümlülüklerinin vadelerini eşleştirmek yoluyla yeterli fonları ve borçlanma rezervlerinin devamını sağlayarak likidite riskini yönetiyor. Burada bu dönem içerisinde borçlanmada bir aslında yükseliş var. Fakat şöyle de bir bilgi var. Şirket kuruluşundan bu yana finansal borçlarından dolayı herhangi bir zamanda temerrüde düşmemiş. Yani burada da aslında likidite riski bir nebze olsun az olduğunun değerlendirebiliriz. Pazar riski mevcut. Pazar riski şirketin faaliyet göstermekte olduğu tekstil sektörünün daralması veya dolayısıyla talebin azalması ile alakalı riski ifade ediyor. Tüm dünyayı sarsan pandemi sürecinde dünya tekstil ticaretinin yeni normale doğru giderken özellikle Türkiye lojistik, hızlı servis ve güçlü altyapısı, know-how birikimi sayesinde pazarda önemli bir avantaja sahip. Bununla beraber Türkiye'ye yönelik iplik ve kumaş talebi oldukça artış göstermiş olup son dönemde bunu karşılamak amaçlı yatırımlar ivme kazanıyor. Bu gelişmeler Türk tekstil sektörünün kısa ve orta vadede önemli bir pazar riski olmadığının da göstergesi olarak firma kendini değerlendirmiş. Fiyat riskini kontrol edecek olursak, şirketin ana üretimi olan iplik ve kumaş ürünleri fiyat seviyeleri serbest piyasa hükümlerine göre gerçekleşmekte. Bu sebepten piyasada gerçekleşebilecek fiyat, piyat, fiyat dalgalanmalarından da e, bir şekilde etkilenebilirler. Şirketin peşin ya da vadeli alacaklarını tahsil edememesi riskini ifade ediyor alacakların tahsil riski. Şirket nakit akışını doğrudan etkileyen tahsil riskini ortadan kaldırmak amacıyla sigorta ve D B S gibi yöntemler kullanıyor. Burada da yine oranlar mevcut. yüzde elli sekiz bir D B S kullanıyor. Doğrudan borçlanma sistemi deniyor buna. yüzde otuz dokuzu da yine bu borçların sigortalı, yüzde üçü ise teminatsız olarak gerçekleşiyor. Bu da alacakların tahsil riskinin aslında aşağı yukarı yüzde üç olduğunun bir göstergesi. Karsu'nun yaşamış olduğu risklerden biri, tarihte de bu yaşanmış, on Eylül iki bin on dokuz tarihinde şirketteki Teksif Sendikası'na bağlı çalışanlar grev kararı almış ve bunu daha önce yirmi üç sıfır sekiz iki bin on dokuzda da K A P'ta bir şekilde kendilerine tebliğ edilmiş ve bunu da bildiriyorlar ve grev gerçekleşecek diyorlar. Yani Karsu çalışanları geçmişte greve gitmiş. Bunun da bir risk olduğunu sizle paylaşmak isterim.
Ben bu verileri kendim iki bin on yedi raporuna kadar giderek aldım. Ee, bu raporlara göre değerlendirdiğimizde ise işte kumaşın ton olarak bakıldığında satışları artıyor. Fakat hala Covid öncesi iki bin on dokuz yılındaki dönem yakalanmış değil. Ee, orada altmış bir ton kumaş satıldığını görüyoruz. Yalnız bazı proje bazlı tekstil ürünlerinin satışının artmasıyla beraber de kumaşlarda ciddi bir artış var. Buna da bakıldığımızda metre ile satılan kumaşlarda teknik tekstil ürünleri alanında yapılmış olan gelişme faaliyetleri kapsamında üretilen özellikli kumaş satışında sürdürülebilir ivme yakalandı diyor. Yani iki bin yirmi bir yılında çok emin değiller bunu yakaladıklarından. Fakat iki bin yirmi iki yılında bu artık sürdürülebilir olduğunu değerlendirmişler Karsu tarafından. Bu, e, işte görmüş olduğunuz Karsu'daki satışların hani, e, bir şey yansıması grafik haline dökülmüşü. İplik ton olarak düşüş gözüküyor. Fakat kumaş yükselmiş. Kumaşın metresi de yine yükselmiş satışlardaki. Karsu çalışan sayısına baktığımızda iki bin on sekizde dört yüz otuz dokuz iken dört yüz otuz dört iken iki bin yirmi ikide beş yüz on olmuş durumda. Ve her sene düzenli olarak bu sayı artıyor. iki bin on dokuzdan iki bin yirmi yılına giderken bir pandemi senesinde düşüş seyredilmiş. Bunlar da değerlendirildiğinde yine şirketin bir şekilde çalışanların arttırmasıyla beraber büyüme potansiyelini de desteklediğini bana düşündürüyor. Evet, dolar bazlı finansal tabloları incelediğimizde dönem karının iki bin on yedide zarar olarak gözüktüğünü görebiliyoruz. iki bin on sekizde iki nokta bir milyon dolar kar edilmiş olsa da iki bin on dokuz yılında beş yüz otuz dokuz milyon dolar, beş yüz otuz dokuz bin dolara düşmüş. iki bin yirmi yılında iki nokta yedi milyon doları görmüş. iki bin yirmi bir yılının sonunda ise ciddi bir artışla yedi nokta altı milyon doları görmüş durumda. Bu sene içerisinde de aslında son çeyrekte gelen bilançoda ciddi manada güçlü geldi ve bu bilançoyla beraber, e, ilerleyen ve pozitif manada artan bir marj durumu söz konusu. Finansal durumu kontrol ettiğimizde cari oranın bir nokta otuz yedi olduğu ve birden büyük olduğu, likidite oranının sıfır nokta dokuz olmasıyla uygun yerde olduğu, aktif devir hızının bir nokta sıfır üç olduğu, şirket varlıklarıyla daha fazla satış ürettiği, geçen sene her bir T L'ye sıfır nokta sekiz T L üretirken bu sene bir nokta sıfır dört T L üretti. Stok tutma süresinin yüz on iki nokta sekiz günden yüz otuz beş nokta dokuz güne yükseldiği, nakit ve benzeri varlıkların yüzde yirmi iki nokta üçü kadarını oluşturuyor. Bu geçen sene yüzde yedi olduğu için varlıkları oranla nakit ağırlığında bir artış gerçekleştiğini değerlendiriyoruz. Finansal borçlar kısa vadede geçen yıla göre yüzde altmış altı arttı. Finansal gider ise yıllık bazda yüzde doksan arttı. Artan finansal giderler net kâra negatif etki yaratabilir. Bu olumsuz durumda. Bunu paylaşalım. Faaliyet kar marjı yüzde otuz dört, net kar marjı ise yüzde yirmi bir seviyesinde. Geçen sene faaliyet kar marjı yüzde yirmi, net kar marjı yüzde altı idi. Ciddi bir Marj artışı söz konusu. Hem faaliyet kar marjı hem de net kar marjı artması olumlu. Satış artışında yüzde kırk iki satışların, e, satış artışında yüzde kırk iki, satışların maliyetinde ise yüzde on altılık bir artış söz konusu. Yani faaliyet kar marjına da yansımanın nedeni bu. E, buradaki satışlardaki maliyetlerdeki artışı bir şekilde tutabilmişler. Evet, bu doğrultuda baktığımızda ben Karsu Tekstil'i kendim on dokuz nokta otuz sekiz maliyetle ekledim. Şu anda yirmi iki nokta kırk sekiz ile gün sonu fiyatında yer alıyor. E, iki bin liralık aldığım bu hisseyi aslında tam iki bin liralık da alamamıştım ama, e, bin dokuz yüz küsürlerdeydi. üç yüz on altı liralık bir karla, e, devam ettiriyorum. Bu şekilde ikinci büyüme hissemi de sizlerle paylaşmış oldum. Umarım faydalı olmuştur. E, bildiğiniz gibi bu videoyu ilk başta kanal abonelerine, katıl ile abone olan, katıl ile destek olan üyelere açıyor olacağız. Hafta sonu da diğer abonelerimizle paylaşıyor olacağız. Yine aynı şekilde hafta sonu umarım yetiştiririm. Üçüncü hisseyi de sizlerle paylaşıyor olacağım. Bunu hafta sonu yine katılda abone olmuş üyelere paylaşacağız. Ve daha sonra beş gün içerisinde bu seriyi bu şekilde planlamıştık. Ee, herkesin görebileceği şekilde paylaşıyor olacağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Henüz bu videoyu beğenmediyseniz de beğen butonuna basarak destek olabilirsiniz. Karsu ile ilgili olarak görüşlerinizi de mutlaka ama mutlaka yorumlar kısmında bekliyorum. Videolarda olmasını istediğiniz bir şey varsa bunu da yine bana mutlaka iletin.